Kadının hikayesi sadece kendisine ait değildir.
Evet.
Geçmişin fısıltılarıyla örülmüş bir kumaş gibidir. Toplumsal psikolojiye göre kimlik sadece bireysel değil, kolektif bir mirasın ürünüdür. Kadınlık deneyimi de nesiller boyunca aktarılan inançlar, korkular ve güçlenme hikayeleriyle şekillenir. Bir kadının yolculuğu geçmişteki kadınların ayak izlerini taşır.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim.
Herkese merhabalar. Keyifli bir şarkı değil mi? Rüzgar şarkısı.
Ay, çok, çok severim ben.
Siz de çok seversiniz.
Çok severim.
Evet, evet. Biraz mırıldanmak ister misiniz? <laughs> Evet, evet, sesleri geldi. Belki rejiden tekrar alabiliriz müziği, ne dersiniz?
Evet, bence de. Hadi hep birlikte mırıldanalım.
Böyle biraz keyif, biraz keyif katabiliriz belki. Ne dersiniz? Bizi duyuyorlar mıdır acaba? Evet.
Süper.
<laughs>
İnançlar, korkular ve güçlenme hikayeleriyle
Şimdi geliyor arkada.
Sesim de güzel değil ama mırıldanmak
şekillenir.
Yok, bence yakış,
Bir kadının yolculuğu
istiyorum ben de.
bence güzel ol-
<laughs>
geçmişteki kadınların ayak izlerini taşır.
<laughs> güzel olabilir gerçekten.
Neyse, biz bizeyiz.
Biz bizeyiz, hepimiz biz bizeyiz.
<chuckles>
Evet. Hadi birlikte.
Anlat ki çözülsün dilim,
Hüzün dilim, ben rüzgarım demeliyim.
Ben rüzgarım, rüzgarları anlat.
Rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeliyim.
Senin gibi esmeliyim.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim.
Ben rüzgarım,
Rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeliyim.
senin gibi. Bana esmeyi anlat.
Bana kendini anlat, esip esmeyi anlat.
Bana esmeyi anlat.
Bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Esip geçmeyi anlat. Herkesi tebrik ediyoruz. <laughs>
Evet, çok güzel.
Gönülden tebrikler. Hepinize merhabalar. Şahane organizasyonun bu şahane ödüllerin arasında sizlerle buluşuyor olmak çok keyifli. Ee, biz aslında sizin karşınıza e, böyle gönülden dilediğimiz bir olay sonrasında çıktık. Ee, çok sevgi, sevdiğim, sevgili Aysel Hanım'la yapmış olduğumuz seanslardan bir tanesinde dedik ki ya ne güzel şeyler konuşuyoruz. Keşke bir vesile olsa da bunu çok kişiye aktarsak.
Aynen. Gerçekten. Yani tam olarak ya hayal ettiğimiz şey. <chuckles> Evet.
Hayal ettiğimiz kırmızı koltukta şu <laughs> Şu anda oturuyoruz. E, umarız size de çok e, iyi gelen bir e, oturum olur bu.
Evet.
Benim Aysel Hanım'a bir takım sorularım olacak. E, ve bu sorular aslında bu salondaki birçok kadına, birçok kadının hayatında kendisini fark etmesine, bundan sonraki yaşamındaki adımlarda dikkat etmesine hizmet edecek cevaplar vereceğinizi düşünüyorum.
Umarım öyle olur. Hep sayısız konferansa katıldım. Sayısız konferansta konuşmacı oldum. Tabii işimle ilgili olunca böyle aslan kesilip her şeyi çok rahat anlattım ama insan kendisiyle ilgili konuşmaya gelince herhalde biraz daha farklı oluyor. Ben de onu deneyimli, deneyimleyeceğim bugün bakalım.
Çok tatlı tatlı, çok tatlı tatlı olacak. Ee, rüzgarlı...
Biz yine baş başaymışız gibi hissedeyim ben o zaman.
Biz evet evet öyle yapalım. Biz hiç bakmayalım oraya.
Peki.
<laughs> Baş başaymışız gibi.
Peki. <chuckles>
Aslında şunu sormak istiyorum ilk başta. İlk seansımıza gitmek istiyorum. Biraz böyle <laughs> özel taraflara gitmek istiyorum. Tabii ülkemizin çok önemli bir kurumunun üst düzey yöneticisiyle şu an burada seans yapıyor olmak e, meydan okuyucu bir davranış olabilir. Ama ben ilk seanslarımıza gitmek istiyorum ve size sorduğum bir soru vardı ama onun öncesinde bana bir cümle etmiştiniz. Demiştim ki Aysel Hanım'a, e, bu seanslarımızda bulunuyor olmanızın sebebi ne? Niçin buluşuyoruz sizinle? Ben sizi çok seviyorum ayrı ama bugün niye buradayız diye bir soru sormuştum. Ve Aysel Hanım bana şöyle bir cümle söylemişti. Bugün burada aynı cümleyi tekrar edeceğim ve kendisine sorduğum soruyu burada sizin huzurunuzda tekrar soracağım. Şunu söylemiştiniz hatırlarsanız. Hayal ettiğim yerin çok ötesindeyim demiştiniz.
Evet.
Genç kız Aysel'ken hayal ettiğim yerler vardı. Şu an o hayalimin çok ötesindeyim. Ama diye de, de devam etmiştiniz.
Evet.
O amadan, ancaktan sonra eksik bir şey var demiştiniz. Ve ben sormuştum nedir eksik diye.
Evet.
Şimdi buradaki birçok kadın, farklı farklı jenerasyonlardan birçok kadının dikkatle dinleyeceği cevabınızı bekliyoruz.
Evet.
Ne eksikti? Bu bölümümüzün adı Zincirin Halkaları.
Evet. <chuckles> Evet, yani aslında tam olarak öyle oldu. İlk seansta, yani böyle bir şeye ihtiyaç duyduğumda ve insan kaynaklarıyla konuştuğumda sizi tavsiye ettiklerinde bana, eee, tam olarak tanımlayamıyordum biliyor musunuz? Ne, neye ihtiyacım olduğunu ama bir boşluk olduğunu biliyordum. Ve hep diyordum ki yani çok şükür her şey, e, tam hayal ettiğim gibi, hatta hayal ettiğimin de ötesinde gerçekleşti hayatımda. Her şey hani çok şükür yolunda gitti ama bir boşluk var. Şimdi hayal deyince tabii ben direkt genç kızlığıma gidiyorum. Çünkü nedense herhalde genç kızlık döneminde çok daha zamanımız mı oluyor bilmiyorum. Hayal kurmak için O zamanları hatırlıyorum. Belki hayatım boyunca çok arzuladığım, istediğim şeyler hep olmuştur ama en çok zaman ayırdığım, hayal kurmaya zaman ayırdığım dönemi genç kızlığımda hatırlıyorum. Hatta şöyle bir rutinim vardı. Akşam böyle ya- kafamı yastığa koyduğumda bir yarım saat falan hayal kurardım. Bayağı düşünürdüm yani.
Ne güzel.
Neyi düşünürdüm? Mesleğimi düşünürdüm, ne okuyacağım derdim, nasıl biriyle evleneceğim acaba derdim. Bir kızım olur, bir oğlum olur, işte şöyle güzel böyle bir mutlu aile tablosu falan derken böyle o güzel hayalleri kurarken de böyle hatta öyle güzel bir resim çizerdim ki şimdi diyorlar ya işte hayalini belirle, sonra detaylandır, hatta çiz, gerçekleşir diyorlar.
Çizme. Evet.
Secret mı bu?
Evet, evet.
Heh.
İşte manifest diyorlar, secret diyorlar.
Manifest diyorlar. Yani aynen, e, herhalde o günlerde bilinçsizce ben onu yapıyormuşum bence.
<laughs>
Ve, e, o dönem işte sonra da dua ederdim bu düşündüklerim olsun deyip uyuyakalırdım. Çok mutlu bir uyku geçirirdim yani. Ertesi gün de böyle heyecanla yattığımda yine aynı şeyi yaşardım.
Hayallere doğru gidiş.
Dolayısıyla aslında baktığınızda hani o gün o kurduğum hayallerin hemen hemen hepsini çok şükür gerçekleştirdim. Şöyle ki işte derdim ki işte, e, sevdiğim bir insanla evleneceğim, onunla üniversitede tanışacağım. Sonra bir kızım bir oğlum olacak. E, ben çok başarılı olacağım ama bir tane şeyle tıp okuyacağım, doktor olacağım, çok başarılı olacağım gibi böyle hayallerim vardı. Neyse ki o hayallerimin bence çoğunu gerçekleştirdim, biri dışında.
Evet, evet.
O da tıpı kazanamadım, kimya mühendisliğini kazandım ve o noktada, e, büyük bir hayal kırıklığı yaşadım tabii. Çünkü, e, çok arzulamıştım. Yıllardır böyle düşüne düşüne o resmi o kadar kurmuşum ki gözümde. Sonra tabii hemen kendimde şöyle bir iç motivasyon buldum. Ben neden doktor olmak istiyordum? Aslında insanların hayatına dokunmak, iyileştirmek için ins-, doktor olmak istiyordum. O zaman ben de kimya mühendisliğini kazandıysam ürün inovasyonla bir buluş yaparım belki, insanların hayatını dokunurum, değiştiririm, dönüştürürüm derken böyle bir motivasyonla güzel bir eğitim hayatı ardından derken e, o hayalimde evet, e, öyle bir hayal kurdum.
Halkalar devam etti. <laughs>
Gerçekten üniversitede eşimle tanıştım. Çok severek evlendim. Ardından bir kızım oldu. Sonra bir oğlum oldu. Sonra kariyerime kimya mühendisliği olarak başladım ve geldiğim bu noktada bugün otuz yıl geçti.
Evet. Az buz değil, otuz yıl.
O yıllar nasıl geçmiş bilmiyorum ama bu otuz yıl içerisinde deli gibi koşturan, çalışan, gerçekten de şanslı kariyeri olan, bir sürü, e, ürün inovasyon projesine altına imza atmış, Ee, çok e, gerçekten globalleşme noktasında büyük çaba sarf eden, çok önemli bir şirketin, Türkiye'de göz bebeği bu anlamda olan bir şirketin e, C-level yöneticisiyim.
Evet.
Bugün e, belki altmış tane e, ülkeye gitmişimdir global rolüm gereği. Strateji ve pazarlamadan sorumlu başkan yardımcısıyım Hayat Kimya'da. Dolayısıyla yüz ülkenin bütün strateji ve pazarlama e, rolü, yani sorumluluğu bana ait. E, dolayısıyla aslında demiştim ya, insanların hayatına dokunmak için ben bu mesleği okudum. Ve gerçekten tam anlamıyla bu hayalimi gerçekleştirdiğim işe sahip oldum diyeyim.
Evet.
E, at, belki uçak bileti alıp gitmeyeceğim dünyanın en ücra köşesindeki ülkelere gittim. Nijerya'sından Kenya'sına, Madagaskar'ından Endonezya'sına. Yani belki birçoğuna kendim görmek için bilet satın alıp gitmezdim.
Ve nice hikayeler, değil mi?
Yani altmış tane ülke, işte Endon e, şey e, şu anda işte gittiğimiz ülkelerde İranlı bir genç kızın gelecekle ilgili kaygılarını da deneyimledim.
Evet. Hmm.
Bir Nijeryalı annenin su, sağlıklı suya ulaşamadığı için, temiz suya ulaşamadığı için bebeğiyle ilgili olan kaygılarını, endişelerini de deneyimledim. Pakistanlı bir kadının öteki ev için yetiştirilmesi ve onun hayatındaki bu travma deneyimi de gözlemledim.
Deneyimler.
Dolayısıyla birçok insanın da mesleğim gereği hayatına dokunma fırsatı buldum.
Hı hı.
Sayısız lansman, relansmanlarla, belki yüze yakın lansman, relansmanla iddialı hedefler, stratejik planlar, fizibiliteler, bir yılda üç tane yeni ülkeye eş zamanlı Vietnam, Tayland, Malezya'ya nasıl girilir ve başarılı olunur? İşte on üç ülkede beş kategoride yirmiye yakın markayla yıllık hedeflere nasıl ulaşılır? Gibi gibi koskocaman rakamsal rakamsal K P I'ler, hedefler, karlılıklar, kocaman kocaman <chuckles> rakamlar derken <chuckles>
Ne kadar oraları yoğun yoğun konuşabiliyor değil mi Aysel Hanım? Bizim seanslarımızda da hep böyleydi. Hep oraları konuşmak ister, oraları dikkat çekmek ister.
evet, çok ama çok.
Çok sevdiği gözlerinin içinden belli.
Yani hayatım buydu ama çok uzun bir süre daha çok buydu ve bu hakikaten bunu çok keyifle, çok zevkle, çok isteyerek yaptım.
Evet, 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 evet. Yaptınız.
Ee, tabii öyle bir noktaya geldim ki bu to do'lar falan evimi de öyle yönetmeye başladım.
Evet.
Geliyorum, çocuk okulda eğitimiyle ilgili to do'ları var. Sosyal aktiviteleri to do'ları var. Kızımın var, oğlumun var. Bakıcıyla toplantı yaparken buluyordum kendimi. Ne yemekler pişirilecek, nasıl yapılacak, bugün ne olacak? Sen bana bir anlat bugün neleri yapacağını şeklinde.
Eee, özel hayatımı bile to do'larla yönetir halde buldum kendimi.
Peki ne oldu sonra? O bulduğunuz noktadan sonra.
Sonra dedim ki yani demek ki o beni belli bir yaşa kadar gayet motive etmiş, getirmiş.
Getirdi.
Bir sorun da olmamış.
Evet.
Keyifle de yapmışım çünkü çok dertli de olduğumu hatırlamıyorum açıkçası.
Nerede ne oldu?
Bir noktada artık <laughs> gördüm ki ne bu büyümeler, ne bu işte birçok lansman, ülke girişi vesaire yapmak, o sonuçları almak beni artık heyecanlandırmıyor. Artık başka bir şey, bir, bir boşluk var içimde. Nedir bu bilmiyorum, tanımlayamıyorum. Ama eskisi kadar haz vermiyor. Evet, çok seviyorum işime, çok keyifle geliyorum. Ayaklarım geri geri falan hiç gitmiyor. Çok keyifliyim, ekibimle çok mutluyum.
Ama bir şey eksik diyorsunuz.
Bir şey var ama ne? Tanımlayamadığım bir şey.
Hı hı.
İşte o noktada dedim ki bu böyle olmayacak. Biz Banu Hanım'la bir araya geldik. Geldiğimizde de aynen onu söyledim. Hayal ettiklerimin ötesindeyim ama bir boşluk var ki bu boşluk niye var bilmiyorum, tanımlayamıyorum.
Evet.
Derken ilk e, görüşmemizde zincirin halkaları diye bir şeyden bahsetti Banu Hanım.
Evet.
Ve hakikaten orada o zaman e, ciddi bir farkındalık oluştu bende. Şöyle ki, ben aslında yıllar geçiyor, yaş alıyorum ve yaşım ilerledikçe ben Aysel olarak aslında duygu, düşüncelerim ve isteklerim e, değişiyor. Ancak benim yaptığım şeyler aynen o genç kızlığımdaki Aysel gibi hala davranarak o değişen, dönüşen istek beklentilerimi anlamak için ne vakit ayırıyorum kendime, bunu fark etmeye çalışıyorum. Hala genç kızlığımdaki Aysel gibi davranıyorum.
Aslında bir zincirden bir zincire geçiş var.
Nasıl bir Aysel biliyor musunuz?
Evet.
To do'lar arasında dağılmış, her an hazır her şeyi bilmek zorunda olan, kontrol edemediğim noktada kendini eksik hisseden ve deli gibi koşturan bir Aysel.
Ha. Hı hı.
Ee, ama yaş tabii elli üç elli dört, beklenti farklı, davranış genç kızlığındaki Aysel olunca burada bir uyumsuzluk olduğunu, o zincirin halkalarını siz anlattığınız zaman anladım.
Evet, evet. Evet. Konuştuk.
Aslında hiç durup düşünmemişim e, diye de bayağı bir hayıflandım bu süreçte.
Evet, evet. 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 Genellikle biz kadınların kırklı, kırk beşli, elliye doğru giden yaşlarda aslında durup ya gerçekten ben hangi, e, halkadayım, hangi zincirin hangi halkasındayım ve gerçekten oraya ait mi bir yaşamım var yoksa o genç kız Aysel mi zincirin halkasında başka yere geçiyor olmayı aslında istiyor, yu soruyor olmak lazımdı.
Zincirin hangi halkasındayım? Evet.
Bizim de ilk çalışmamız, e, bunun üzerineydi.
Evet.
Bugün birçok kadının aslında hayatı çok tempolu, hala çok to do'larla devam ediyor.
Kesinlikle.
İşte evde, işte, sosyal hayatın içerisinde Bir de seviyoruz üretmeyi, koşturmayı. Eee, kuliste onu konuşuyorduk.
Kesinlikle.
Ne güzel diye. Fakat bir yerde aslında bunu başka bir tarafa evirmek gerekiyor sanıyorum.
Evet, yani meselenin şu olduğunu düşünüyorum. Bu to do'lar falan yanlış değil.
Dur.
Bunlar olmalı hayatta.
Evet.
O hırslı konuş koşuşturmalı hayatı ben tercih ettiğim için yaşıyorum. Bence bundan büyük de keyif alıyorum.
Evet.
O hırsım, enerjim ve, eee, başarı odaklı tarafım gitmek zorunda değil.
Hiç değil.
Bu, bu kalabilir ama bununla beraber işte o değişim dönüşüm, bu farkındalığı, eee, bularak o değişim dönüşümü gerçekleştirip biraz daha farkında olarak doya doya yaşayarak, onun farkına vararak, eee, yaşamak asıl kilit nokta.
Evet. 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 Asıl.
İşte o hangi halkada olduğunuzu bulduğunuz zaman aslında o bedeninizdeki Aysel'le ruhunuzdaki Aysel eşleşiyor.
Ş- evet. Evet. Güzel.
O zaman işte o benim manevi boşluğum, bedendeki Aysel'le ruhtaki Aysel'in eşleşmemesi olduğunu fark ettim.
Eşleşiyor. Evet. Fark ettiniz.
Fark edince biliyorsunuz farkındalık demek aslında bir konuyu çözmek demek.
Evet, evet.
Bu noktada Banu Hanım'ın ba-, ba-, bende yarattığı bu farkındalık gerçekten ciddi değişim ve dönüşüme de, e, vesile olmuş oldu.
Teşekkür ederim. Benim için keyifti.
<chuckles>
Ee, aslında tam da ikinci sorumu e, yeni zincir, bu zincirin yeni halkasından sormak istiyorum. Şimdi siz ruhunuz ve düşüncenizin buluştuğu halkaya geçtiğini söylediniz.
Evet.
Yani duygularınızın, düşünceleriniz üzerindeki etkisini, davranışlarınıza ve yaşam paternlerinize baktığınızda yeni bir Aysel, yine başarılı, to-do listleri olan, yine koşturmayı seven ama başka bir Aysel'e geçiş yaptığınızı, birlikte yeni halinize geçtiğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi burada aslında bizi dinleyen birçok kadın e, dostumuz var, e, erkekler de var. Aslında herkes için örnek olabilecek bir soru daha sormak istiyorum size.
Tabii.
Halkanızı bulduğunuz yerde, tam bugün de biraz sizi geçmişe götürsem ve bu sorumun ana başlığı öneri olsa ya da pişmanlık olsa, hangisini seçerseniz o olsun. Peki ne yapıyor?
Bence keşke olsun. Çünkü benim aslında yaşadığım hayatla ilgili bir pişmanlığım yok.
Keşke mi olsun? Tamam. Güzel.
Çünkü gerçekten beni ben yapan aslında deneyimlerim, işte ne getirdiysem geçmişten, nasıl bir aileden geldiysem, neler deneyimlediysem bunların hepsi beni ben yapan şeyler.
Evet. Evet. O. Hı hı.
Bundan dolayı bir rahatsızlığım yok. Çok da şükrediyorum. Ama tabii keşkeleri bence herkesin vardır. Benim de keşkelerim vardır.
Sizi şimdi dikkatle dinliyorlar. Acaba ne keşkeleri e, vardı ve bizde onlar var mı diye.
<chuckles> Ben keşkelerimde şunu çok net söyleyebilirim. Bence bir insanın hayatında keşke ya da bir pişmanlık varsa bunun nedeni kendisini çok iyi tanımamasından.
Hmm.
Yani burada ben kendimi çok daha önceden daha iyi tanımaya çalışabilirdim.
Hımm.
Eğer bunu daha önce yapsaydım, hani bu boşluk var, öyle bu işe, eee, giriştim ya, anlamaya çalıştım ya, bunu belki otuzlu yıllarda yapsaydım, daha önce neyi istediğimi, neyin peşinden niye koştuğumu anlasaydım
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet, evet. Hımm. Hı hı, hı hı. Ne değişirdi Aysel Hanım?
ne değişirdi? İşte bu farkındalığa o zaman gelirdim.
Önceden. Hı hı, hı hı.
Yani aslında ben yine hiç, o başarı odaklı olmak, hırslı olmak, koşuşturmak, to do'ların içinde dağılmak falan bence o değişmezdi.
Belki halkadan halkaya geçerken rahattınız.
Çünkü o, o, o benim mutsuz olduğum bir taraf değil, değişmezdi.
Hı hı, hı hı.
Ama bunları yaparken, yani bu koşuşturma içerisinde bu halkanı, halkanın neresinde olduğunun farkında olarak kendi hayatı daha doya doya, daha içine sindire sindire, daha belki keyifle, e, tadına vararak yaşayabilirdim diyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ama hiçbir şey için geç olduğunu da düşünmüyorum.
Hiç değil, hiç değil. Böyle tatlı bir organizasyonda buradayız.
Yani şu anda bunun farkına vardığım için çok mutluyum.
Evet.
Çünkü hani her zaman için daha ben elli üç yaşındayım.
Evet.
Ee, genç görüyorum kendimi.
Öyle.
Ee, dolayısıyla bundan sonra böyle yaşanılacak iş hayatında koşturmaya devam ederek, o challenge'lara devam ederek, e, daha keyifli yaşamak adına çok güzel günlerim olabilir.
<chuckles>
Ki herkese şeyi tavsiye ediyorum. Yani bu hayatında zincirin hangi halkasında olduğunu bulmaya çalışmak.
Hımm. Evet. Evet.
Yani ne istiyorum, ne hissediyorum, neyin peşinden çok koşup rahatsızsam bunu niye yapıyorum acaba?
Hı hı. Çok güzel.
Bunu anlamaya çalışmak, o bedenin yaş, yaşa istinaden bedenin istedikleri ve bulunduğu yerle ruhun isteyip bulunduğu yeri bütünleştirmeye çalışmak.
Evet.
Ne kadar erken olursa bunun farkına varılırsa zaten ondan sonra farkındaysan bunu zihinde tutup ona göre ilerliyorsun.
Oraya gidiyor.
Ne yapıyorum ben şimdi mesela?
Heh.
Ben çok eğlenceli bir tipim aslında. Bakmayın böyle olduğuma. Şu anda çok eğlenceli görünmüyor olabilirim. Ee, çok eğlenerek çalışmayı severim. Yani mesela benim ofisime girerim böyle yaklaşık bir yetmiş kişilik, yüzde doksanı kadın olan bir ofise giriyorum.
Hımm.
Parfüm kokuları, makyaj yapanlar, sabah dedikodusu, kahveler falan böyle bir ortama giriyorum.
Sıcacık geliyor şimdi salona bunlar.
Böyle renk de tabii F M C G olunca her yerde hijyenik petler, bebek bezleri, kağıtlar falan onların arasından çok dinamik bir iş ortamımız var. Daha girerken böyle bir up oluyorum yani çünkü orada bir gen-, gençlik enerjisi var zaten.
Genç.
Ekip böyle dinamik, hareketli, makyajlı, şık giyimli falan filan.
Evet.
Kakara kikiri bir de eğleniyorlar.
Ona bayılıyorum. Kahkahaya iş yerinde tam anlamıyla bayılıyorum. Yani bir odadan bir kahkaha sesi geldiğinde diyorum ki ne var burada, ben de geleyim.
Koşa koşa gidiyorum. <laughs>
Yani iyi bir şey var belli ki. Ama biliyor musunuz ben e, bu sırrı burada vereceğim.
Hadi bakalım.
E, ilk iş hayatımda şey o, e, şeyde çalışıyorum. E, Top, Toprak Holding'de. O ilk Otacı'da çalıştım. Sonra Toprak Holding'de kurumsal bir yapı falan. İşte ben kağıt kategorisine bakıyorum. Bir başka rakibim gibi değil aslında da o da başka kategoriye bakan bir yönetici var. O odadan sürekli kahkahalar geliyor. Ama sürekli kahkaha.
Hmm.
Diyorum ki hiç çalışmıyorlar bunlar. Sürekli gülüyorlar, eğleniyorlar.
<laughs>
Ne kadar savsaklıyorlar. Benim işim daha çok herhalde falan diye düşünüyordum. Te bu yirmi ikili yaşlarda falan. Sonra e, kulaklarını çınlatayım. Deniz Kurtsan. Hatta e, Meltem Kurtçebe'nin kardeşidir belki, uzun yıllar Kagider'de de rol aldı.
Meltem, evet, evet, evet. Evet.
Deniz Hanım'la biz oradan ayrıldıktan sonra işte ben Toprak Holding'deyken buluşuyorduk ara ara. Çok severdik insan olarak birbirimizi. Bir öğlen buluştuk. Nasıl gidiyor işler falan dedi. Dedim ki ya böyle böyle işte şu kadar çalışıyorum, bunu yapıyorum. Hep çok hırslı bir tipim. Bir dedim bizde bebek bezine bakan bir grup var. Bütün gün kahkaha atıyorlar ya dedim odada. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Onlar hiç çalışmıyorlar. Nasıl başarılı olsunlar? Dedi ki bana, asıl dedi meziyet böyle kahkaha atarak çalışmak dedi.
Evet, evet.
Sen niye bunu dedi şey gördün ki, bir patron düşün, Otacı Kurtsan'ın sahibi e, bir hanımefendi.
Evet, evet.
O da çok hırslı.
Evet.
Asıl dedi böyle eğlenerek çalışmak. Sonra dedim ki hakikaten ne kadar doğru bir şey söylüyor ve hep o enerjiyi, kahkahayı böyle hayatımda bulundurmak istedim.
İçine dahil edin.
Ofisimde de bugün işte bu zincirin halkası e, yaklaşımıyla hep e, biraz daha böyle işi de keyifli, eğlenceli, kahkahalarla dolu, işte böyle eğlenceli event, eventlerin de aralara serpiştirildiği bir e, şekilde yaşıyorum. Ve buna da çok dikkat ediyorum ve size de şunu tavsiye ediyorum. Hani benim yaşımda olan arkadaşlarımız var, daha genç olan arkadaşlarımız var. Ne kadar erken bu hangi zincirin hangi halkasında olduğunuzu bulursanız o kadar e, farklı olur hayatınız, değişir, dönüşür.
Yakalarsak.
Dolayısıyla kendinizi tanımaya, kendinizin içinde aslındaki içinizdeki sizi fark etmeye ne kadar erken odaklanırsanız o kadar iyi diyorum.
Evet. Şimdi neşeli ofis benim gözümde canlandı.
Evet. <chuckles>
Rengarenk, rengarenk kadınlar, e, orada, e, renkler farklı, heyecan farklı tabii ki.
Evet.
E, biraz önce fuaye alanında konuşuyorduk. E, Bir hanımefendiyle, şu an göremiyorum burada mı diye, e, biraz dedi eğlenceye ihtiyacımız var. Çok şey öğreniyoruz ama biraz eğlenmemiz lazım dedi. Çok doğru. Eğlenmek hakikaten önemli ama o eğlenceye de galiba o hangi halkadayım ve neye ihtiyacım olduğunu bilmeden de geçmek çok kolay olmayabiliyor.
Kesinlikle.
Çünkü farklı farklı öncelikler, e, öne geçebiliyor diyebilirim.
Doğru. Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ederim.
Ki ben teşekkür ederim.
Sorunuz için.
Benim de artık soru sorma vaktim geldi bence.
Evet, ben çok teşekkür ederek toparlamak
Bir soru da ben sorayım.
Toparladım.
zorundayız. Uçağı olanlar var ve ödül
Evet.
Öyle mi?
törenimizi devam
<laughs>
Neyse artık birebir de soracağım sorumu.
ettirmemiz gerek.
Tamam, tamam.
Minicik ya da sor hemen bu Rüzgarlı Ev kitabınızı okudum, çok etkilendim.
Hadi sorun. Tamam, tamam.
Ben bunu neden yazdığınızı biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, siz de kendinizi inşa etmek için, aslında şifalandırmak için yazdınız.
Evet, evet.
Şifalandırabildiniz mi? Ben bunu merak ediyorum hakikaten.
Terzi söküğünü dikebiliyor mu yani?
Evet, aynen.
<laughs> Soru bu. Ee, evet, Rüzgarlı Evi gerçekten e, benim çok kırılgan bir dönemimde e, yaşamımla ilgili önemli bir şeyi fark ettikten sonra kayıp bir abinin yerine e, dünyaya gelen ikame bir çocuk olduğumu öğrendikten sonra yazmıştım e, psikolojik roman Rüzgarlı Evi. Evet, e, gerçeklerle karşılaşmak bazen zorlayıcı olabiliyor. Kadın olmak, kadın olarak aslında var olabilmek zorlayıcı olabiliyor ve ben bunu kaybedilen bir erkek çocuğun arkasında kendini var eden bir çocuk olarak gördüğümde neden çok fazla koşturduğumu, neden bu kadar fazla çabaladığımın anlamını fark ettiğimde aslında gerçek Banu'ya ulaştım ve şunu dönüştürdü. İ- İyileştirdi mi beni bilmiyorum ama şuna getirdi. Dedim ki bu farkındalığı sen yaşadıysan ve bu dönüşümünü sen yaptıysan bunu daha büyük kitlelere ulaştırmalısın.
Süper.
Ve benim de belki buradan naçizane söylediğim bir şey olabilir. Kendimizi iyileştirmek maalesef yetmiyor. Sadece kendimizi iyileştirmek yetmiyor. Bunu bütüne yayıyor olmak çok çok kıymetli.
Çok doğru.
Sizinle burada olmaktan çok mutluyum ben de.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Çok mersi.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için.